Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi haberdar olma şansı bulun arkadaşlar. Başlamadan önce İzmirli kardeşlerime geçmiş olsun dilemek istiyorum arkadaşlar. Ee, hayatını kaybedenlere içinde Allah'tan rahmet diliyorum. E, ailelerine sabır diliyorum. Başka da elimizden zaten bir şey gelmiyor ne yazık ki. Bunu da söylemiş oluyorum ve içeriğime başlıyorum arkadaşlar. Kripto para piyasa değerimizin dört yüz on nokta sekiz milyar dolara çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne yüzde dörtlük bir artış söz konusu. Bu paranın iki yüz elli yedi nokta sekiz milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansında yüzde altmış iki nokta sekiz seviyelerine çıktığını görüyoruz CoinGecko verilerine göre. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımız tabloya gelince artık bir alışkanlık haline geldi. Ne yazık ki arkadaşlar, TradingView'da sürekli bug'lar oluşuyor, e, bu dominans tablosunda. Bundan önceki zamanlarda zaman zaman olurdu ama artık çok çok ama çok e, sık sık karşımıza çıkmaya başladı. E, neyse şu anki e, seviyenin güncel olduğunu düşünüyorum. Şu iğneyi dikkate almıyorum. yüzde altmış dört nokta altı seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dün yüzde altmış dört seviyesindeki dirençten direnç görmüştük. E, bu alanda bir e, nefes alma temennimizin söz konusu olduğunu söylemiştik ama ne yazık ki en azından şimdilik öyle bir şey yok. Şu anda e, direncimizin üstündeyiz e, ama halen daha kırabilmiş değiliz. Bugün dominans tablosu bu direncin üstünde kapatabilir ise muhtemelen yüzde altmış altı seviyesine karşı kadar herhangi bir dirençle karşılaşmadan dominans tablosunda artışlar göreceğiz. Buradan reddedilmemiz durumunda şu kısa alanda altcoin'lerde hareketlilik görme ihtimalimiz olsa da yüzde altmış iki altmış üç alanının önceden çok kuvvetli bir direnç olduğu için bir destek olarak çalışmasını bekleyeceğiz burada. Bakalım ilerleyen günler ne getirecek ama şu anda Bitcoin'in kuvvetli olduğu, altcoin'lerin kuvvetsiz olduğu bir alandayız. Onu söylemiş olayım arkadaşlar. Altcoin'ler demişken bu bugün saat altı gibi e, Buğra ile beraber tekrardan bir altcoin çalışması, tekrardan bir altcoin yayını yapacağız.
Ama bu sefer ikimizin de kanallarında bu yayınları banttan deyim yerindeyse yayınlayacağız arkadaşlar. Akşam saatlerinde muhtemelen izleme fırsatı bulacaksınız. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine bakınca iki nokta altı milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Cuma gününün etkisiyle e, bunun Cuma gününe biraz daha bağlı bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Hafta sonları çok iyi bir metrik olmadığını hep söylüyorum bildiğiniz üzere. Teknik analiz tarafımıza bakarsak arkadaşlar şu e, yükselen diplerin e, oluşturduğu trend hattı günlerdir bizi üstünde tutmaya devam ediyordu. Nitekim bugün e, bu alanda, yani Fibonacci Golden Pocket alanımızda e, kısa vadede paralel bir konsolidasyon olduktan sonra çok net bir şekilde üstüne çıktık. Şu anda teknik direncimizin yani e, on üç bin üç yüz kırk altı ile on üç bin sekiz yüz yetmiş beşe denk gelen teknik direncimizin şu anda üstündeyiz. on üç bin sekiz yüz yetmiş beşin üstünde dört saatlik mumu kapattık. Ama bu alan çok ama çok kritik bir alan olduğu için burada en azından günlük mumun kapanışını beklememiz gerekliliğinden hep bahsediyorum arkadaşlar ki burada benim için günlük kapanış da çok fazla tatmin edici olmaz. Bu alanın kuvvetine çok inandığım için ben bu alanda haftalık kapanış görmemiz gerekliliğine ne inanıyorum. Dolayısıyla dört saatlik kapanış elbette olumlu bir gelişme ama kısa vadede çok net bir şekilde bize burayı kırdığımızı söyleyecek kadar iyi bir gösterge değil, öyle söyleyeyim. Nitekim on dört bin e, alanı da psikolojik direnç alanımız diye konuşmuştuk. Teknik direnç alanımızın birazcık üstünde yer alıyordu. Şu anda psikolojik direnç alanımız olan on dört binin altındayız. Her ne kadar teknik alanımızın üstünde olsak da arkadaşlar haftalık kapanış bu alanı tam olarak kırıp kırmadığımızı bize söyleyecek. Kısa vadede ama bir olumsuz görülebilecek bir gösterge var ki arkadaşlar, o da boğa momentumunun her geçen saat gittiğine dair. Şurada çok net bir şekilde fiyatta yükselen tepeler yaparken R S I momentum indikatöründe alçalan tepeler yaptığımızı, dolayısıyla bir negatif uyumsuzluk gördüğümüzü e, söyleyebilirim. Çok net bir şekilde boğa momentumunu kaybettiğimizi burada görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu da fiyat üstünde e, bir baskı yaratacak bir faktör olacaktır diye düşünüyorum. Bu tam olarak şu pump'ın tam olarak döndüğü yeri de sizlerle paylaşmak istiyorum. O da arkadaşlar Paralel Nisan ayından beri gelen şu e, yükselen tepeleri birleştirdiğimizde ve yükselen dipleri birleştirdiğimizde ortaya çıkan paralel kanal formasyonumuzun tam üstünden şu anda bir tepki almış gibi gözüküyoruz. on dört bin yüz seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Bundan önceki dönemlerde bu alanı her denediğimizde düzeltmeler görmüştük. E, bu trend hattını her denediğimizde şu anda ama Bitcoin geçtiğimiz aylara göre çok daha kuvvetli duruyor. Bunu hep söylüyorum, haftalık tablolar e, bazında da hep söylediğim bir şey bu biliyorsunuz. Ama burada bir benzerlik daha var arkadaşlar. Şurada e, trend hattını denedik. Şurada denedik, şurada denedik, burada da denedik. Bir de burada e, şurada yükselen tepeler yaparken trend hattımızın altında burada alçalan tepeler yaptık R S I momentum indikatöründe. Dolayısıyla burada bir ayı uyumsuzluğu vardı. Ayı uyumsuzluğunu takip eden dönemde hemen bir düzeltme görmesek de bir süre aşağı yönlü bir konsolidasyon, sonra bir düzeltme görmüştük. Burada da şu daha henüz günlük kapanış gerçekleşmedi ama hemen hemen on üç bin altı yüz ellilerin üstünde günlük kapanışı yapmamız durumunda arkadaşlar burada da bir yükselen tepeler yaparken fiyatta R S I momentum indikatörüne net bir şekilde alçalan tepeler yapacakmışız gibi gözüküyor. Momentumun şu anki durumuna bakarsak çok sürpriz bir şey olmazsa günlük kapanış böyle gelirse, dolayısıyla günlük bazda da biraz önce anlattığım dört saatlik bazda olduğu gibi bir ayı uyumsuzluğu görmemiz mümkün olacak gibi gözüküyor. Bu durumda arkadaşlar yani buradan bir reddedilmemiz durumunda ya da e, yani burada iki tane seçenek olabilir. Ayı uyumsuzluklarını gördüğümüzde veya dirençlerden reddedildiğimizde iki seçeneğimiz olacak arkadaşlar. Bunun üstüne çıkmadığımız müddetçe, dirençleri kırmadığımız müddetçe ya paralel bir şekilde konsolide olacağız. Şurada olduğu gibi. E, bu iyi bir seçenek olur. Ge-, geçtiğimiz günlerde de anlattığım gibi, çünkü bu tip paralel konsolidasyonlar süreçlerinde Bitcoin dominansının genelde düştüğüne ve altcoin'lerde hareketlilik gördüğümüze şahit oluyoruz bildiğiniz üzere, veya buradan daha kuvvetli düzeltmeler görmemiz şurada olduğu gibi mümkün olabilir veya burada olduğu gibi mümkün olabilir. Burada yani şu alanda gördüğümüz gibi bir düzeltme görmemiz durumunda aşağıya doğru. Bu tabii ki hemen dimdik olmayabilir. Biraz konsolidasyondan sonra olabilir. Ama önümüzdeki günlerde böyle bir düzeltme görmemiz durumunda hemen hemen on bir bin dört yüz on bir bin beş yüz seviyelerini izleyeceğiz gibi gözüküyor. Böyle bir kuvvetli düzeltme görmemiz durumunda. Böyle kuvvetli bir düzeltme görsek bile burada hem paralel kanalımızın alt kanadından bir destek görme ihtimalimiz var. Hem de aynı zamanda arkadaşlar bu alan on bir bin dört yüz seviyesi tam olarak bizim golden pocket'imize denk geliyor. on bir bin dört yüz yetmiş on bir bin üç yüz otuz seviyelerine denk geliyor biliyorsunuz golden pocket. Aynı zamanda V P V R'da da en yüksek uçlara burası denk geliyor. Dolayısıyla burası önümüz, üstümüzdeki Destek alanlarımızı yitirsek dahi, buradan çok kuvvetli bir düzeltme görsek dahi geleceğimiz seviyeler aslına bakarsanız bizim için sürpriz olarak değerlendirecek seviyeler değil. Ama burada ben bir düzeltme görmemiz durumunda halen de aynı şeyi söylüyorum. Önceki tepe noktasından dolayı on iki bin beş yüz izleyeceğim birinci destek alanı olacak. İkinci ki en çok önem verdiğim destek alanı on bir bin sekiz yüz on iki bin yüz seviyesi olacak. Bu alanlarda benim açımdan bir değişiklik yok. Sadece bunu farklı bir perspektif olması için ve burada, e, aldığımız tepkinin önceki benzerliklerini anlatmak için anlattım arkadaşlar. İzlediğimiz alanlarda kısa vadede değişen bir şey yok. Buradan reddedilmemiz durumunda önce on iki bin beş yüz, on bir bin sekiz yüz, on iki bin yüz seviyesini izleyeceğiz. Bu iki alanı izleyeceğiz. Ama bunları da yitirmemiz durumunda, yani paralel kanadımızın alt kanadını denememiz durumunda bile diyorum ki size bir sıkıntı yok. Burası da kuvvetli destek alanlarımızın içinde yer alan bir alan arkadaşlar. Haftalık kapanışa gelince pazar günü haftalık kapanışı yapacağız arkadaşlar. Haftalık kapanışta çok ama çok önemli bir alanın içindeyiz. Golden Pocket'imizin üstüne şu anda dört saatlik mumda çıktık bile hali hazırda ama haftalık mumda daha, e, herhangi bir şey söylemek için erken. Önümüzde bir gün on bir saat var, yani bir buçuk gün var hemen hemen. Bir buçuk gün sonra bu kapanışı eğer bu teknik alanın ve aynı zamanda burada psikolojik direnç alanını da dikkate almamız gerekliliğini söyleyebilirim. Yani on dört bin seviyesinin üstünde haftalık mum kapatabilir isek bu alanı desteğe çevireceğimiz için arkadaşlar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ilk durağımızın on altı bin yüz yirmi dört seviyesi olacağını düşünüyorum. Hem önceki tepe noktasından dolayı hem de Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesinden dolayı, ama haftanın kapanmasına dediğim gibi daha bir buçuk gün var, izleyeceğiz, göreceğiz ama önümüzde on saat kadar kaldı. on saat sonra arkadaşlar aylık mumu kapatıyoruz. Aylık mumu eğer on üç bin sekiz yüz seksen seviyesinin üstünde kapatabilirsek ki on üç bin sekiz yüz seksen seviyesi iki bin on yedinin Aralık ayındaki o yirmi bin seviyesini denediğimiz aydaki, e, kapanışa denk geliyor. Bunun üstünde bir aylık kapanış yapabilmemiz durumunda şu anda o seviyelerdeyiz zaten hemen hemen. on saat kırk beş dakika sonra on, on üç bin sekiz yüz seksenin üstünde aylık mumu kapatabilir isek Bitcoin tarihindeki en yüksek aylık kapanışı gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bakalım, oldukça yakınız, izleyeceğiz, göreceğiz. Bugünün kapanışı bu anlamda da oldukça tarihi bir kapanış olacak arkadaşlar. Aynı zamanda bu mumların her biri arkadaşlar on iki aylık, yani yıllık mumlar bunlar. Her biri bir yılı temsil ediyor.
E, göreceğiniz üzere bu yılı eğer on üç bin dokuz yüz seviyesinin üstünde kapatabilir isek, ki o iki bin on yedinin yıllık kapanışı o seviyelerde on üç bin dokuz yüz seviyesinde, on üç bin dokuz yüz seviyesinin üstünde yılı kapatabilirsek, ki önümüzdeki Kasım ve Aralık aylarında hepimiz hep konuşuyoruz bunu, olumlu seviyelere çıkabilmemizin muhtemel olduğunu düşünüyoruz. Bu alanın üstünde kapatabilmemiz durumunda ise Bitcoin tarihindeki en, e, büyük, e, en yüksek yıllık kapanışı gerçekleştirmiş olacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Aylık kapanışa istinaden Nanya Business'ın attığı bir tweet var. Ee, önceki all time high seviyelerini aşılması durumunda o seviyelere tekrardan ulaşılması, yani kapanışların aşılması durumunda, kapanıştan kastım şurası, bu aylık kapanışı, önceki en yüksek aylık kapanışın açılması, aşılması durumunda önceki en yüksek seviyeye ulaşmanın çok ama çok kısa sürdüğünü söylediği bir tablo paylaşmış. Dikkat ederseniz iki bin on bir yılındaki aylık kapanışı şurada iki bin on üç yılında kırdıktan sonra o se-, o ayın en yüksek seviyesine ulaşmamız hemen hemen otuz sekiz gün sürmüş. iki bin on üç yılındaki en yüksek seviyenin aylık kapanışını aştıktan sonra yirmi üç gün sürmüş. iki bin on üçün sonlarında iki bin on dördün başında oluşturduğumuz en yüksek seviye şu kırmızıya denk geliyor. Orayı kırdıktan sonra, yani şu kapanışı geçtikten sonra orada uzunca bunlar gibi bir mu-, e, iğne yok görüyorsunuz. O iğne seviyesine gelmemiz dört gün sürmüş. Dolayısıyla şu anda içinde bulunduğumuz alan, yani bunun üstünde aylık mum kapatabilmemiz durumunda yirmi bin seviyesine gitmemizin bundan önceki tecrübelerimize bakarsak çok da uzun sürmeyeceğini, önceden bu hareketin en fazla otuz sekiz gün sürdüğünü söyleyen bir tablo paylaşmış. Oldukça güzel bir gösterge arkadaşlar. CryptoQuant'ın attığı bir tweet var. Şöyle söylüyor: şu anda Bitcoin'in bi-, e, borsalara giren Bitcoin miktarlarının yedi günlük ortalama baz alındığında en düşük seviyede olduğunu söylüyor. Yani şu anda insanlar, büyük yatırımcılar özellikle onlar, çünkü bu metrikte hareketliliği daha çok belli ediyorlar. Bitcoin'lerini halen daha tutmaya devam ediyorlar. Borsalara satmak için yollamıyorlar. Bu da borsalardaki satış baskısını azaltan bir faktör. Dolayısıyla boğa perspektifiyle değerlendirmemiz gereken bir faktör. Hep söylediğimiz gibi arkadaşlar. Bugün Bitcoin açısından da çok ama çok önemli bir gün. Hem aylık kapanış, biraz önce bahsettiğim şekilde o kritik seviyelerin üstünde kapanırsa en yüksek aylık kapanış olacak. Fiyat tablolarında da bir de aynı zamanda Bitcoin tarihi için bugün önemli. Çünkü e, iki bin sekiz Ekim otuz bir Ekim iki bin sekiz yılında Satoshi Nakamoto e, Bitcoin'in A Peer-to-Peer Electronic Cash System isimli white paper'ını yayınlamıştı. Dolayısıyla on ikinci yılımızı kutluyoruz bu white paper'ın yayınlanmasından beridir. Yani Bitcoin'in yaratılmasından beri, e, geçen on ikinci yıl oldu bugün itibariyle arkadaşlar. C Z Binance bu konuyla alakalı bir tweet atmış. Bitcoin on iki yıl önce bugün yaratıldı. A dokuz kağıdında bir white paper olarak, e, yaratıldı. Şu anda o white paper, o beyaz kağıt, o tanıtım bülteni iki yüz elli milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Ama bunu yaparken hiçbir şekilde bir fon desteği almadı. Hiçbir şekilde bir pazarlama bütçesi ayırmadı. Hiçbir ofis tutmadı. Hiçbir personelde istihdam etmedi demiş. Gerçekten muazzam bir başarı gibi duruyor Bitcoin arkadaşlar. Aynı, e, gün e, şöyle de güzel bir gelişme oldu. MicroStrategy'nin haberini baz alan bir Wall Street Journal değerlendirmesi şöyle bir başlık attı. Cash is, is trash. Nakit çöptür şeklinde bir başlık attı. Bitcoin'i temele alarak MicroStrategy'nin kar payı dağıtmak yerine veya, e, kendi hisse senetlerini, e, daha ucuza toplamak yerine bunun yerine gidip de bir dijital varlığa yatırım yaptığını başlığına almış. Gördüğünüz üzere oldukça önemli, oldukça değerli bir gelişme Bitcoin açısından arkadaşlar. Ana akım medyanın ilgisini göstermesi açısından. Decrypt'in son olarak bir haberi var. E, Gazprom Bankası Rusya'nın en büyük üçüncü bankası arkadaşlar. Gazprom Bankası'nın İsviçre'deki şubesi, İsviçre ayağı diyelim, e, kripto bankacılığına gireceğini duyurdu. Sadece, e, kendi seçtikleri müşterilerle bu çalışmaları yapacaklarmış ve şu anda sadece Bitcoin kullanılacakmış. E, Bitcoin saklama hizmetleri, muhafaza hizmetleri ve alım satım hizmetleri vereceklermiş. Bunun için şu anda, e, ruhsat almışlar İsviçreli otoriteler, otoritelerden arkadaşlar. Bu da önemli bir gelişme olarak karşımızda duruyor. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.